Bayram sabahına selametle, günahlarından temizlenmiş bir halde, afu ve mağfiret içerisinde ve beratını alanlardan olmak şekliyle Cenab-ı Allah bayram sabahına kavuşmayı nasip etsin inşallah hepimize. Kardeşler, bugün size biraz Seyyid Taha Kuddise Sirruhu Hazretlerinden bahsedeceğim. Ama hayatını anlatmayacağım. Daha önce sohbetlerde Seyyid Taha Nehriye Hakkariye Şemizani Kuddise Sirruhu, bu büyük zattan, silsilemizin bu muazzam ve muhteşem mürşidinden, muazzam ve muhteşem diyorum çünkü hakikaten öyle bir zat idi. Ondan biraz bahsedeceğim ama başka bir yönden, başka bir yönünü anlatacağım yani. Hangi kapıda olduğunuzu, nasıl bir kapıda olduğunuzu, bu kapının büyüklerinin nasıl zatlar olduğunu daha iyi anlamamız için. Yani onun bir yönünü, bir Mevlana Halid Kuddise Sirruhu Hazretlerine gidip intisap şeklini, intisap ederken neleri gözettiğini, nelere bakarak gittiğini, nasıl ona o kapının nasip olduğunu anlatmaya çalışacağım. Şimdi Seyyid Taha iyi bir hoca, iyi bir molla. Daha o yörenin en güzel alimlerinin, hocalarının yanında eğitim görmüş. Efendime söyleyeyim, İslami ilimleri tamamen erdirmiş, icazesini almış. İlmi seviyesi çok çok mükemmel ve o çevrede de artık herkesin ilmine itibar ettiği birisi. Yani alim olarak medrese eğitimini tamamlıyor, bitiriyor. Çok da salih birisi, çok muttaki birisi aynı zamanda Seyyid Taha ve nesep olarak da, soy olarak da Seyyid Abdülkadir Geylani Kuddise Sirruhu Hazretlerinin neslinden geliyor. Yani kaç dede var bilmiyorum onunla Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretleri arasında Kuddise Sirruhu, ama direkt Kadiri'dir. Nesil olarak Geylani ve Kadiri olan neslin mensubu olan bizattır Seyyid Taha. Fakat tabii ilimde belli bir seviyeye gelen bütün alimler için var olan şey onun içinde var oluyor. Şimdi ilme bütün gayesine vasıl oldu. Yani artık şeriat ilimlerine, hadis ilimlerine, tefsir ilimlerine, daha çabuk kitaplara vakıf oldu. Oldu ama bir şey eksik. Bir şey eksik. Şimdi size Seydamızın bir cümlesini söyleyeceğim. Bu sene Umre'de böyle sohbet ederken bir cümle kullandı. Seyda'nın, Seyda Molla Burhan Hazretlerinin bazen bir cümlesi bir ömre bedeldir. Yani bazen ciltlerle kitaplar yazsanız, oturup yazsanız belki ifade edemeyeceğiniz şeyi Seydamız Kuddise çoğu zaman bir cümlede ifade ediyor. Şimdi Seyda Molla Burhan dediğiniz zaman ilim. Herkesin bildiği o, herkesin konuştuğu odur. Yani ilim, medrese, tedrisat ve talebe. Ömrü böyle geçmiş. Aklının erdiği günden beri ilim içerisinde doğmuş, büyümüş ve bugüne kadar gelmiş. Şöyle bir cümle kullandı. Ben dedi, Her şey, ilim her şeydir zannediyordum dedi. Yani ilim her şeydir zannediyordum. Ama Şeyh Maşuk'u tanıdığım zaman ilmin her şey olmadığını anladım. Şeyh Maşuk'u Kuddise Sirruhu gördüğüm an ilmin her şey olmadığını anladım. Yani ilmin ötesinde atılması gereken bir adım. İlimden sonra atılması gereken bir adım. İlimden sonra tamamlanması, itmam edilmesi gereken bir eksik. Büyük zatlar bunu hep ilimde belli bir seviyeye geldikten sonra öbürünün arayışına girmişlerdir. Öbür eksiklerini, öbür yanlarını tamamlamak. Tabiri caizse Mevlana Halid Kuddise Sirruhu için kullandığımız tabir var ya, Hatme-i Hacegan'da Zülcenahayn, iki kanatlı. Hep böyle iki kanatlı olmaya çalışmışlar. Çünkü ilim, bilgi çok büyük bir şey. Rütbetul ilmi a'lar rutebi diyor Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. En yüce rütbe ilim rütbesidir. Ama hangi ilim? Kendisiyle amel edilen ilim. Hangi ilim? Size tevazuyu öğreten ilim. Hangi ilim? Sizi ihlasın doruklarına tırmandıran ilim. Hangi ilim? Kalbinizden dünyayı söküp atan ilim. İşte o ilim herkes de bunu yapmıyor. Bunu yapmak için biraz daha fazla çaba, başka bir yönden, başka bir yönden gayret göstermek gerekiyor. Seyyid Taha bunu hissediyor Kuddise Sirruhu. Seyyid Taha'nın bir amcası var. Seyyid Abdullah Şemizdani. Seyyid Abdullah Kuddise Sirruhu Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretleri'nin halifesidir. Çok mükemmel ve muhterem bir zat. O da Nehri'nin yakınında Berdesur denilen bir köyde yaşıyor. Mevlana Halid Kuddise Sirruhu onu oraya göndermiş. Orada yaşıyor. Orada hem talebe okutuyor hem irşadla meşgul filan. Bazıları diyorlar ki yani sen diyorlar niye tasavvuf yolundan madem bir arkadaşlarla demek zaman zaman konuşuyormuş Seyyid Taha. Diyorlar niye Seyyid Abdullah'ın yanına gitmiyorsun? Çok garip bir cümle bakın. Diyor ki benim amcam diyor gerçekten her yönüyle kamil bir zat. Yani ameli, ihlası, takvası her şeyiyle örnek ve misaldir. Ama bir eksiği var diyor, bir kusuru var diyor. Ben o eksiğini gördüğüm için gitmiyorum. Diyorlar Taha hayırdır, ne eksiği var amcanın? Diyor ki hiç onun düşmanı yok diyor. Hiç düşmanının olmaması, aleyhinde konuşan kimsenin olmaması bir kusurdur diyor benim bildiğim kadarıyla. Hakikaten mesela Gavs-ı İzan Kuddise Sirruhu bir gün geçmişte yaşamış büyük bir zattan bahsediyorlar. Diyor kamil bir veliydi, çok büyük bir zattı, takvada önderdi, tek kusuru hiç muhalifi yoktu. Yani sevmeyeni yoktu diyor. Bu bir kusurdur diyor. Çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yolunun gereğidir bu. Seyda Şeyh Maşuk Kuddise Sirruhu sohbet ederken diyor ki bu Nakşibendilerin illa düşmanı olacak.
İlla kıskananı olacak. İlla çekemeyeni olacak. İlla muhalif olanı olacak. Çünkü olmazsa bu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın gidişatı değildir. Hazreti Peygamber'in meş'iyeti değildir. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetinin ve yolunun, onun hayatının gereğidir. Düşmanlarının, muhaliflerinin, inkarcılarının, kıskananların olması bu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bizim mensup olduğumuz peygamberimizin yolunun bir gereğidir. Ben diyor bir kusur, bu kusur var diyor, işte bundan dolayı gidemiyorum filan. O arada tabii bir gece bir rüya görüyor. Rüyada bile bir dağın eteğinde duruyor. Bakıyor ki bir ırmak, bir nehir akıyor. Dağın tepesinden bir su akıyor. Ben diyor bu suyun kaynağına bir gideyim diyor. Su çok güzel bir su. Yavaş yavaş dağın tepesine doğru tırmanmaya başlıyor. Dikkatle dinleyin yani. Bu çok acip, garip bir şey. Yani kim nereye nasıl vasıl oluyor? Kim nereden nasıl almış? Bunlar çok büyük ve önemli şeylerdir tarikat ve tasavvuf söz konusu olduğu zaman. Diyor yürüdüm, baktım diyor o nehir biraz yukarıda başka dallara ayrılıyor. Başka kollara ayrılıyor. Fakat ilerledikçe diyor nehrin, ırmağın belli yerlerine diyor belli insanların o nehirden su aldıklarını, yıkandıklarını, temizlendiklerini falan görüyordum diyor. Böyle değişik insanlar diyor. Ama herkes o ırmağın bir yerinde, belli bir seviyesinde durmuş, oradaki sudan faydalanıyor. Ben diyor hiç onlara aldırış etmedim. Hiçbirine bakmadım diyor. Devam ettim, çıktım, çıktım, ta zirveye çıktığımda suyun başında Hazreti Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın oturmakta olduğunu gördüm. Mübarek elini açmış, o su onun parmaklarının arasından akıyor ve o ırmağa dönüşüyor. Ben diyor gittim, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın önünde diz çöktüm ve hemen onun mübarek ellerine yapıştım diyor. Suyu bizzat Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın elinden içtim. O anda diyor kalbime, iç dünyama, maneviyatıma, batınıma o kadar büyük bir zevk, o kadar büyük bir lezzet doldu ki, öyle bir tat aldım ki diyor, dünyada misli olmayan bir şey diyor. Bir türlü elimi diyor o aldığım lezzetten, o zevkten, o batınıma dolan nurdan ve füyüzattan dolayı diyor, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın elini bırakmakta çok zorlandım diyor. Yani o kadar muhteşem bir tat ve bir lezzet aldım diyor. O sırada uyanıyor. Rüyasından uyanıyor. Kalkıyor, ertesi gün amcası Berdesura Seyyid Abdullah Şemizdani Kuddise Sirruh'un yanına gidiyor. Rüyasını anlatıyor. Diyor ki efendim bana ne emrederseniz sevgili amcacığım ben emrinize uymak için geldim deyince Seyyid Abdullah diyor ki Taha diyor senin yerin, senin kapın Mevlana Halid'dir diyor. Çünkü ben inanıyorum ki Allahu Teala sana çok büyük bir irşad ve mertebe nasip edecek. Ama sen bunu Mevlana Halid-i Bağdadi'nin Kuddise Sirruhu, mürşidimizin, Bu tarikat silsilesinin son incisinin yani son müceddidinin elinden diyor bu füyüzatı almanı istiyorum diyor. Beraber kalkıyorlar amca yeğen Seyyid Abdullah ile Seyyid Taha Bağdat'a gidiyorlar. Mevlana Halid Kuddise Sirruhu o sırada Bağdat'taymış. Şam'a sonradan gidiyor. Geliyorlar Bağdat'a varınca Seyyid Taha diyor ki amca diyor istersen gel önce dedemi ziyaret edelim diyor. Ona gidelim, ona da sığınalım, ona da iltica edelim diyor. Tamam hay hay diyor. Ve Bağdat'ta dedesi, ceddi Seyyid Abdülkadir Geylani Kuddise Sirruhu Hazretlerinin türbesine gidiyorlar. Seyyid Taha ilerliyor, kabrin önüne geliyor, selam veriyor. Ondan sonra huşu ve edeple diz çöküyor. Orada dedesine iltica ediyor. Dedesine istişare ediyor yani. Yani tabiri caizse. Bir müddet sonra bir hal oluyor, manevi bir hal. O kabir açılıyor. Kabrin içerisinden dedesi Seyyid Abdülkadir Geylani Kuddise Sirruhu doğruluyor ve evladım Taha, benim yolum haktır ama bugün bu devirde ehli kalmamıştır diyor. Bu zamanın büyüğü Halid Diyaüddin'dir diyor. Halid Diyaüddin'dir diyor. Sen Halid Diyaüddin'in Kuddise Sirruhu yanına git diyor. O hal geçiyor, gözünü açıyor, kalkıyor amcasıyla beraber Mevlana Halid Kuddise Sirruhu Hazretleri'nin dergahına gidiyorlar, geliyorlar. Mevlana Halid'in huzuruna giriyor. Girer girmez Mevlana Halid Kuddise Sirruhu Taha hoş geldin diyor ona. Mevlana Halid genç aynı zamanda. Yani bütün ömrüyle 50 mi 51 yaşında mı ne vefat etmiş. Bütün bu irşadını İslam aleminin her tarafına yayılan bu Nakşubend, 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 bu büyük füyüzatı o kadar ömür içerisinde bütün İslam alemine yaymış ve göndermiş olan bu. Yani onun hayatını zaten biliyorsunuz. Bir misli bahadır yani böyle paha biçilmeyecek, değer biçilmeyecek bir hayatı vardır Mevlana Halid Kuddise Sirruhu Hazretleri'nin. Geliyor Mevlana Halid Hazretleri'nin önünde diz çekiyor. Onun elini alıyor, elini tam dudaklarına götürdüğü an Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın elinde duyduğu lezzetin ve hazzın aynısını Mevlana Halid Kuddise Sirruhu Hazretleri'nin ellerinde hissediyor. Aynı şekilde bütün batınına, iç dünyasına müthiş bir füyüzat, müthiş bir nur ve aynı tat Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek elini öperken aldığı tadın ve lezzetin aynısını alıyor. O zaman nerede olduğunu anlıyor Seyyid Taha Kuddise Sirruhu. Evet. Kardeşler, mürşid ararken, mürşid sorarken, kapıya bakarken İnsan çok akıllı olacak. Bunların hayatını bilecek. Bilmeden karar vermek, bilmeden adım atmak, bilmeden yol yürümek gerçekten çok zor bir iştir. Allah böyle onlara yardım etsin. Bu mensup olduğumuz silsile elhamdülillah başından sonuna kadar, başından sonuna kadar, en son halkasına kadar Rabbül Alemin'e hamdolsun. Hangisini anlatsanız belki zannediyorsunuz ki en büyükleri budur zannediyorsunuz yani. Elhamdülillah böyle bir yol Cenab-ı Allah bize nasip etmiş. Yani düşünün, Seyyid Taha Kuddise Sirruhu geliyor, Nehriye yerleşiyor, irşada başlıyor. Arvasi ailesinin incisi Seyyid Sıbgatullah o sırada Seyyid Muhyiddin ismine bizata gitmiş. Ona intisap etmiş. Onun yanında tasavvufi amelini yapıyor. Seyyid Taha haber gönderiyor. Birisini gönderiyor. Söyle ona, git de ki Taha diyor ki yuvasına dönsün. Yuvasına dönsün, yuvasına dönsün. Seyyid Sıbgatullah hemen bırakıyor her şeyi. Kaddesallahu aziz. Şeyhinden izin istiyor, helallik istiyor, kalkıyor ve Seyyid Taha Kuddise Sirruhu Hazretleri'nin yanına gelip ona intisap ediyor. İntisap ediyor. Seyyid Taha tabii çok büyük zatlar yetiştirmiş. Çok büyük halifeleri var. Çok büyük irşad etmiş. Mesela ilginçtir. Halifelik aldığı gün, halifeliği aldığı gün Mevlana Halid ona bir söz söylüyor. Kaddesallahu sirrahul aziz. Diyor ki Acem şahından bile sana davet gelse kimsenin kapısına gitme. Acem şahının bile kapısına gitme sakın diyor. Kimse anlamıyor. Acem şahı İran o zaman en büyük devletlerinden birisi. Yani Osmanlı'dan sonraki belki o bölgedeki en büyük devletlerinden birisi. Seyyid Taha Nehri'ye gelip irşada başladıktan kısa bir süre sonra o zamanki İran Şahı Muhammed Kacar Seyyid Taha'nın manevi himmetiyle ehl-i sünnet mezhebine giriyor ve defalarca haber gönderiyor Seyyid Taha'yı Kuddise Sirruhu İran'a, Fars ülkesine davet ediyor, Acem ülkesine davet ediyor. Başımızın tacı olmaya gelin diyor. Seyyid Taha hiçbir Mevlana Halid'in o sözünü unutmadığı için hiçbir şekilde o davete icabet etmiyor ve gitmiyor. Yani Allahu Teala her şeyi bunların ayaklarına sermiş ama onlar dünya ile ilgili hiçbir vadiye adım atmamışlar. Şöhretle ilgili, makam ve mevkiyle ilgili, insanların iltifatıyla ilgili, methu sena ile ilgili kapıların hiçbirinden içeri girmemişler. Düşünün, Seyyid Taha'nın yanına geliyor Gavs-ı İzan. Tabii ki Arvasi Seyittir, o da Seyittir, o da Ehl-i Beyt'tendir. O da Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek neslindendir. Geliyor Seyyid Taha'nın yanında amel etmeye başlıyor. Bir gün sonra, bir müddet sonra bir gün Seyyid Taha, meşhurdur Seyyid Taha'nın sözü. Kuddise Sirruhu diyor ki Molla Sıbgatullah diyor, Arvasiler büyük bir aile diyor. Çok büyük zatlar gelmiş bu ailede diyor. Ama senin gibisi ne gelmiştir ne de gelecektir. Düşünün, senin gibisi ne gelmiştir ne de gelecektir.
Bu bir devri daim. Bu bir devri daim. Eğer doğru kapıya ulaşırsanız bu bir devri daimdir. Doğru kapıya ulaşırsanız bu bir mirastır. Doğru kapıya ulaşırsanız ve aldığınız mirası heder etmezseniz, aldığınız mirası bozmazsanız, aldığınız mirası dağıtmazsanız, o mirasın üzerine bir şeyler katarsanız, daha fazlasını ama o yolun hukuku, o yolun prensibi, adabı içerisinde yaparsanız gerçekten siz o yolun varisi olursunuz. Seyyid Taha varisti, Mevlana Halid varisti Kuddise Sirruhu. Ve devran aynı şekilde dönüyor biliyor musunuz? Mevlana Halid Kuddise Sirruhu Şah Abdullah Dehlevi'nin yanında amelini bitirdiğinde Şah Abdullah diyor ki tamam artık git. Senin bizimle işin bitti. Bütün İslam alemi senin irşadını bekliyor Halid diyor. Ümmeti Muhammed senin irşadını bekliyor diyor aleyhissalatü vesselam. Düşünün, ondan sonra yolcu edildiği zaman hayvanını getiriyor Mevlana Halid'in. Şah Abdullah Dehlevi diyor ki hayvanına bin diyor. Emrettiği için biniyor. Düşünün, halife atın sırtında, şeyhi atın yularından tutmuş, önde yaya yürüyor. Ta Dehlev'in dışına kadar. Ve ayrılma yerinde Şah Abdullah Dehlevi bir müddet böyle başını Mevlana Halid'in atının dizgin yani şeyine nedir ismi? Gemine böyle yapıştırıyor yüzünü, bir müddet gözünü yumuyor, ondan sonra açıyor. Haydi git Allah yolunu açık etsin diyor. Mevlana Halid'i gönderdikten sonra Kuddise Sirruhu tabii alimler, halifeleri, mensupları, müthiş bir cemaat var yani. Şah Abdullah Dehlevi çok büyük mürşid. Hatta Dehlev denilen dalının da kurucusu olduğu söyleniyor yani ona. Yani öyle büyük bir zat yani Şah Abdullah Dehlevi Kuddise Sirruhu diyor, dönüyor. Herkes şaşkın. Böyle bir sürü halife gelmiş gitmiş Halid gibi. Bir sürü insan o kapıda. Dönüyor diyor ki o birkaç dakika göz yumduğumda ne yaptım biliyor musunuz diyor. Hep diyor efendim siz bilirsiniz. Halid'den biraz feyz ve nispet dilendim diyor. Düşünün, halifesinden şeyhi ve mürşidi bunu söylüyor. Aynı iş tekrar ediyor biliyor musunuz? Seyyid Taha Kuddise Sirruhu halifelik aldığı zaman Mevlana Halid diyor ki artık git Taha diyor. Falan işte git Nehriye yerleş ve orada diyor irşadın Allahü Teala bütün alemi İslam'a da senin adını ve namını duyuracak diyor. Ondan sonra yolcu edildiği zaman hayvanı getirtiyorlar. Mevlana Halid, düşünün zamanın müceddidi, Seyyid Taha'ya diyor ki hayvanına bin diyor. Emrediyorum bin diyor. Şeyhi emrettiği için Seyyid Taha biniyor. Ve şehrin dışına kadar Mevlana Halid o atın yularını tutuyor. Önde yaya yürüyor yani. Düşünün. Seyyid Taha hayvanın sırtında, Mevlana Halid Kuddise Sirruhu o atın yularını tutmuş önünde yürüyor. Hangisi büyük? Ne kadar büyük? Neresi büyük? Şaşırıyor insan. Öyle büyüklerin olduğu bir gül bahçesi. Öyle büyüklerin olduğu mukaddes bir vadi yani. Mukaddes bir vadi.
Allahu Teala bu yolu o hale getirmiş. Bu yolun mensupları, ehli olanlar böyle. Mirasçılar böyle. Ama bazıları var miras yedidirler. Maalesef aldıkları mirasın kıymetini bilmiyorlar. Dünyanın pislikleriyle ve kirleriyle kirletiyorlar. Ondan sonra ne mirastan bir şey kalıyor, ne sermaye, ne hiçbir şey, müflis etmiş, iflas etmiş bir halde ortalıkta kalı kalı veriyorlar. Allahu Teala hepimizi böyle bir akıbetten muhafaza etsin. Ama nasıl bir kapıda olduğumuzu, nasıl bir kapının önünde beklemekte olduğumuzu, nasıl bir zatın önünde diz çökmekte olduğumuzu bilin yani. Bilirseniz kıymet, bilirseniz kıymet görürsünüz. Ne kadar kıymetini bilirsen o kadar fayda görürsün. Çünkü bu büyüklerin, ehlullah'ın, Allah dostlarının hakkını vermek gerekir sevgili kardeşler. Bu Ramazan günlerini buna vesile ve fırsat bilelim. Vaktimizi hiç boş geçirmeyelim. Öyle olsun ki evlerimizdeki zaruri işlerimizin dışında bir dakikamız bile gafletle, boşlukla, efendime söyleyeyim fayda vermeyen şeylerle geçirmekten Cenab-ı Allah bizleri muhafaza etsin. Bol bol kaza namazı kılacağız. Kur'an-ı Kerim okuyacağız. Mutlaka komşularımızı, fakirleri gözeteceğiz. Bir kap yemekle bile, bir kap yemekle bile cennetin kapısını açabilirsiniz. Çünkü bizim Peygamberimiz Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Ya eyyühellezine amenu ittekû minen nâri velev bişikki temretin buyuruyor. Ey iman edenler, yarım hurmayla bile olsa kendinizi ateşten koruyun diyor. Bakın, yarım hurmayla bile olsa. Yani bir tabağınızı, bir yemeğinizi, bir ekmeğinizi, ne bileyim yani sofranızdaki bir şeyi varsa bildiğiniz akrabanız, yakınınız, efendime söyleyeyim komşunuz, paylaşmanın lezzetini, tadını alın yani. Çünkü Ramazan paylaşmaktır. Biz şu anda fakir fukaranın açlığını paylaşıyoruz. Onların bütün bir yıl yaşadıkları mahrumiyeti, açlığı biz bir ay bile olsa, yarım gün bile olsa Allahu Teala diyor ki bakın böyle yaşayanlar var içinizde. Bakın siz bulduğunuz için değil, benim emrim için yemiyorsunuz. Ama bulamadıkları için, güçleri yetmediği için, ulaşamadıkları için bunu bütün bir ömür yaşayanlar var. Onların halini anlayın, bilin. Çünkü Ramazan budur. Ve tabii ki bütün Ramazanlardan bizim bu Ramazanımızın farkı maalesef elsiz ayaksız kaldığımız, maalesef çaresiz ve dermansız olduğumuz, maalesef hiçbir şey yapamadığımız Gazze'deki o muhterem, o aziz, o kıymetli şehitlerin ve mücahitlerin her zaman bizim kalbimizde olması gerekir. Yani inanın bazen sohbet etme isteği bile, yani bu Gazze'deki kardeşlerimizin, o mücahitlerin, o müminlerin bizim önderlerimizdir, bizim kıymetlilerimizdir onlar, biliyor musunuz? Allahu Teala bu ümmetin belki en güzel ve kıymetli insanlarının büyük bir kısmını Gazze'de toplamış.
Mücahittirler. Allah için, ilahi kelimetullah için, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah için, Mescid-i Aksa için hiç gözlerini yummadan, hiç gözlerini kırpmadan tabiri caizse daha doğrusu canlarını feda ediyorlar. Onlar bizim önderlerimizdir. Onlar bizim güzellerimizdir ve güzelliklerimizdir. Dua edelim ki onların yere düşen her bir kan damlası La ilahe illallah Muhammedur Resulullah sancağının boyası olsun. Dua edelim ki onların yere düşen her bir kan damlası bu katillerin, bu canilerin ruhunu alan, onları boğan bir deryaya, bir cihat deryasına ve okyanusuna dönüşsün. Allahü Teala bizlere insaf versin. Cenab-ı Allah bizlere merhamet versin. Yani ben geçen erkek kardeşlerle konuşurken de aynı şeyi söyledim. Bu Ramazan mümkünse sofralarımızda en fazla bir veya iki çeşit yemeğimiz olsun. İsraftan, efendime söyleyeyim, fazla yemekten kaçınalım. Yani sofraya oturduğumuz zaman Gazze'de bir lokma ekmek bile bulamayan, belki bir yudum suya bile ulaşamayan kardeşlerimizi düşünelim. Soframıza oturduğumuz zaman onu mutlaka hissetmemiz lazım. Yani ben Medine-i Münevvere'de hiç bahsedemedik, konuşamadık biliyorsunuz. Ayağım kırıldı. İlk günlerde ayağım ağrıyor. Ben zannediyorum ki benim bütün canım ayağımdadır. Her şey, insanın neresi ağrırsa öyle orası, insanın canı oradadır. Bir dişiniz bile ağrısa zannediyorsun ki bütün ruhunuz ve canınız orada. Abi İslam ümmeti de böyledir, böyle olmalıdır. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir duvarı meydana getiren tuğlalar gibisiniz diyor. Bir beden gibiyiz. Ümmeti Muhammed'i bir vücut gibi, bir beden gibi düşün. Neresinde bir ağrı, bir ıstırap varsa bütün bedenin o ıstırabı hissetmesi lazım. Bizim de başka bir şey yapamıyoruz çünkü. Maalesef yapamıyoruz. Yapma imkanımız yok. Ama Allah rızası için en azından, en azından gelin hep beraber, hep beraber o Gazze'li kardeşlerimize hem her daim dua edelim hem de hiçbir zaman aklımızdan çıkarmayalım. Allahu Teala hepinizden razı olsun. Cenab-ı Allah dininizi, dünyanızı mamur etsin. Allahu Teala rahmetini, mağfiretini bizim üzerimizden esirgemesin sevgili kardeşlerimiz.